Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bugünkü videomda on sekiz Haziran ayının on iki burcun yorumu yer alacaktır. Gününüzden daha güzel yarınlar, mutlu ve güzel günler, keyifli izleme ve sağlıklı seyirler dilerim.
Koç,
Gün dinlenmek için elverişlidir. Ancak ciddi girişimlerle durum biraz karmaşıklaşacaktır. İlk aşamada tutkunuzu biraz soğutacak zorluklar ortaya çıkabilir. Artan bir yük üstlenmeniz gerekecektir. Bununla başa çıkamayacaksınız. Ancak keyifli aktiviteler ve hafif sohbetler için doğru zamandır. Uzun zamandır görmediğiniz insanlarla iletişim kurmaktan büyük keyif alacaksınız. Hızlı davranın. Çoğu Koç burcu, yalnızca çalışmalarının sonuçları üzerinde değil, aynı zamanda başkalarıyla olan ilişkileri üzerinde de en iyi etkiye sahip olacak neşe ve olumlu bir tutum hissedecektir. Beklediğiniz her şey olması gerektiği gibi çıkmayacaktır. Bazı koçlar iletişimde biraz kaba davranacak ve bu da taviz vermeyi zorlaştıracaktır. Kızgınlık ve küçük yanlış anlamalar da dikkatinizi vermenizi engelleyecek ve önemli konulara odaklanma eğiliminde olmanıza neden olacaktır. İş ve kişisel yaşam arasında bir denge bulmaya çalışın. Çünkü bazı konulara fazla dikkat etmek ve diğerlerine karşı ilgisiz kalmak isteyebilirsiniz. İnsanlarla iletişiminizde daha anlayışlı ve diplomatik olmaya çalışın. Çünkü bazen doğrudan tarzınız karşı tarafı rahatsız edebilir. Yaratıcı çalışmalara başlamak için çok uygun bir zamandır. Çalışanlarla birlikte çalışmak konusunda anlaşmak zor olacaktır. Ancak, duygularınızla başa çıkabilirseniz, her şeyi düzeltmek ve telafi etmek mümkün olacaktır. Ruh hali değişimlerine, sinirliliğe ve boş konuşmaya yatkın olacaksınız. Meslektaşlarınızla ufak anlaşmazlıklar yaşanabilir. Önemli bir şeyi kaçırmamak için detaylara daha fazla dikkat edin. Çok önemli sorunları çözme ve karlı anlaşmalar yapma fırsatı olacak. Etkili insanlarla faydalı ilişkiler kurmak için uygun bir zamandır. Aceleci kararlar almamalı ve başkalarının liderliğini takip etmemelisiniz. Özellikle cazip bir şey vaat ederlerse, sizi kullanmaya çalışmaları oldukça olasıdır. Bu nedenle, uzun vadeli ve güvenilir müttefiklerimiz olmayanlara güvenmemelisiniz. Birçok koç seyahate çıkmak ister. Arkadaşlarınız veya aile üyelerinizle olumlu duygular ve iyi bir ruh hali her durumda sağlanacaktır.
Boğa,
Uzun süredir devam eden sorunları çözme, bozulan ilişkileri onarma ve uzun süredir devam eden çatışmaları çözme şansı olacak. Hızlı bir şekilde ortak bir dil bulabilecek, barışı sağlayabilecek ve kaybedilen güveni geri kazanabileceksiniz. Hemen hemen her konuda şanslı olacaksınız. Koşullar genellikle sizin lehinize sonuçlanacaktır. Birçok boğa, bir dizi zor duruma standart dışı bir yaklaşım bulmanıza yardımcı olacak yaratıcı bir çizgiye sahip olacaktır.
Bu, yeni ilişkiler kurmak, önemli müzakereler yürütmek ve umut verici anlaşmalar sonuçlandırmak için iyi bir gündür. Bazı iş ilişkilerinde romantik bir dönüş olabilir. İnatçılık ve bencillik belirtileri, her zaman iyi anlaştığınız kişilerle bile ortaya çıkacaktır. İnsanlarla olan ilişkilerinizi bozabilirler. Ruh haliniz ve refahınız üzerinde iyi bir etkisi olmayacaktır. Küçük başarısızlıklar olasıdır. Yine de, planlanan tüm işlerle başa çıkabilmek için kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Evde sizi işinizden alıkoyacak sorunlar çıkabilir. Her şey hızlı ve fazla zorlanmadan çözülecektir. Ancak planlarınızın bir kısmını yeniden düzenlemeniz gerekecektir. Pahalı alışverişler için iyi bir gün değil. Mesleki prestijde artış ve iş itibarında artış olasılığı var. Sevdiklerinizle ilişkilerde uyum ve karşılıklı anlayış hüküm sürecek. Son zamanlarda yardım ettiniz. Akrabalarınız size teşekkür etmeye çalışacak. Gelirinizi artırma fırsatı olacak ve bundan kesinlikle yararlanacaksınız. Duygusal dürtülerinize serbestlik vermemelisiniz. Zor görevleri tek başınıza üstlenmeyin. Sizi destekleyecek ve yardımcı olacak benzer düşünen insanları kolayca bulabilirsiniz. İkizler. İmkansızı başarma şansı var. Bunun için elbette çok çabalamalısınız. Ancak çabalarınız hızlı ve etkili sonuçlar verecektir. Yani, iddialı projelere başlamanın zamanı geldi. Sabır ve özgüven, her türlü zorluğun üstesinden gelmenize yardımcı olacaktır. Sevdiklerinizle iletişim kurarken çok inatçı olmayın. Bu her zaman uygun olmayacaktır. Sakin ve yardımsever bir tutum, bugünü üretken hale getirecektir. Önemli mesleki başarılar beklemelisiniz. Ancak mevcut işinizle başarılı bir şekilde başa çıkacaksınız. Duygusal kararlardan kaçının, hatalara yol açabilirler. Artan çekiciliğiniz sayesinde, başkalarını kazanmanız kolaylaşacaktır. İlham ve sanatçılık, ikna edici olmanızı ve güçlü bir izlenim bırakmanızı sağlayacaktır. Müzakereler başarılı bir şekilde ve kişisel olarak sizin için büyük fayda sağlayarak sona erecektir. Muhtemelen yakın çevrenizde etkili patronlar ve güvenilir ortaklar belirecektir. İstediğiniz her şey istediğiniz gibi elde edilmeyecektir. Yaratıcı fikirleriniz ve becerileriniz, özellikle ekip çalışmasında daha iyi sonuçlar elde etmenizi sağlayacaktır. Bu, herhangi bir kişisel projeye başlamak veya yaratıcılığınızı geliştirmek için harika bir gündür. Ancak, pes etmezseniz ve başkalarından yardım istemezseniz, cesaretiniz kırılmasın, her türlü zorluğun üstesinden gelebileceksiniz. Küçük sorunlar sizi rahatsız edebilir. Ancak bunlar işinizi ciddi şekilde etkilemeyecektir. Kendinizden imkansızı talep etmeyin ve büyük projeler üstlenmeyin. Mevcut günlük görevlerle başa çıkmak için yeterli olacaktır.
Evli ikizler, sevdiklerinden destek almalıdır. Sizi desteklemeye ve stresli düşüncelerden uzaklaştırmaya çalışacaklardır. Aynı zamanda, çok etkilenebilir olacaklardır. Aklınıza gelen bazı fikirler imkansız olacak ve bunları hayata geçirmek imkansız olacaktır. Günün sonu için büyük bir şey planlamayın. Bu saatte konsantre olmak zor olacak. Bu nedenle, başladığınız işi bitirip biraz dinlenmek daha iyi. Bu, romantik bir ilişkiye başlamak için harika bir gün. Uzun zamandır birine gizlice aşık olan ikizler burcu ilk adımı atmalı. Cevap çok da uzun sürmeyecek. Yengeç. Uzun zamandır ertelediğiniz şeyleri yapmaya başlamanın zamanı geldi. Her şeyi bir anda yapmaya çalışmanıza gerek yok. Büyük olasılıkla, birikmiş olanları kademeli olarak ortadan kaldırmanız gerekecek. Küçük bir sonuç bile sizi ilhamlandıracak ve her şeyi daha iyiye doğru değiştirecektir. Bazı yengeçler önemli süreçleri yerle bir edebilir. Birçok yengeç aşırı dürtüsel, sinirli ve hassas olacaktır. Önemli işlere başlamalı ve ciddi konuşmalar başlatmalısınız. Öncelikle kendinize sakinleşmek ve yapıcı bir ruh haline girmek için biraz zaman tanıyın. Gün kolay başlamayacak. Artan sinirlilik hissedeceksiniz. Bu ayrıca işe konsantre olmanızı da engelleyecektir. Aile yengeçleri ev işlerine ve sevdiklerinin sorunlarına dikkat etmek zorunda kalacaklar. Liderlik niteliklerini gösterebilecek ve profesyonel hırs olmadan artacak olan yönetimin gözünde, kendinizi en iyi taraftan gösterebileceksiniz. Müzakereler yeni iş ilişkileri kurmak ve uzun vadeli sözleşmeler yapmak için elverişli bir gündür. Düşüncelerinizi ifade etmekten çekinmeyin, kesinlikle çok faydalı olacaklardır. Ancak bir süre sonra duygusal bir yükseliş hissedeceksiniz. Uzun zamandır yapılan hataları düzeltme fırsatı olacak. Günün ikinci yarısında buna meyilli olmayanlar bile yaratıcı yeteneklerini ortaya koyacak. Bu, seyahatler için elverişli bir zamandır. Yolda en ufak bir sorun bile çıkmayacak, istediğinizi elde edeceksiniz. Sonuçlara kolayca ve hızlı bir şekilde ulaşılabilir. Yaratıcılığınızı göstermek için iyi bir gün. Tanıdık olaylara beklenmedik bir bakış açısıyla bakacak, karmaşık sorunları çözmek için orijinal yollar bulacaksınız. Akşam, özellikle romantik buluşmalar için elverişlidir. Aslan. Yoğun konuşmalar, tartışmalar için iyi bir gün değildir. Çoğu aslan, dostça bir atmosfer sağlamak için çaba sarf etmek zorunda kalacaktır. Mümkünse tartışmalardan kaçınmaya çalışın.
Bir çatışma başladıktan sonra, onu durdurmak çok zor olacaktır. Ancak, iş sorunlarını ve finansla ilgili herhangi bir konuyu tartışmazsanız, her şey oldukça olumlu sonuçlanacaktır. İnsanları kazanmakta iyi olacaksınız. İşbirlikçi bir zihniyet, hem yeni iş ortaklarınızla hem de uzun vadeli müttefiklerinizle hızlı bir şekilde ortak bir dil bulmanıza yardımcı olacaktır. Uzun süredir rakip olan bazı insanları benzer düşünen insanlara dönüştürme şansınız olacak. Yaratıcılığınız ve özgüveniniz artacak, böylece kişisel ve profesyonel hayatınızda iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Herhangi bir hedefiniz varsa, bugün onlara doğru ilerlemek için en iyi zamandır. Çevrenizdeki insanlar da sizi daha fazla destekleyecektir. Bu nedenle, ekip çalışmasında ilerleme bekleniyor. Ancak dikkatli olun, bazen çok enerjik olmak başkalarını da aynı şekilde davranmaya zorlayabilir. Birçok aslan uzun zamandır çözmeye cesaret edemedikleri bir dizi ciddi sorunu başarıyla çözecektir. Harika bir gün sizi bekliyor. Cazibeniz kimseyi kayıtsız bırakmayacak. Bazı aslanlar, eski kötü niyetli kişileri kendi taraflarına çekebilecekler. İş ilişkilerinin romantizme dönüşmesi mümkün. Bugün çok şey başarabileceksiniz. Birçok fırsat görebilecek ve bunları akıllıca kullanabileceksiniz. Bazı aslanlar hızlı bir yükseliş bekliyor. İş seyahatleri, özellikle uzun mesafeli olanlar başarılı olacak. Yeni faydalı bağlantıların ortaya çıkması mümkün. Yakın gelecekte, onların desteği sizin için yararlı olacak. Etkili patronlar edinebileceksiniz. Sıra dışı koşullarda romantik bir buluşma bunu yapmanın harika bir yolu olacak. Ancak, çok hassas olmak size zarar verebilir. Güvenilirliğini henüz kanıtlamamış insanlara koşulsuz güvenmemelisiniz. Duygularınıza değil, mantığa, sağduyuya ve yaşam deneyimine güvenirseniz, sorunlardan kaçınabilirsiniz. Kendi başınıza aceleci kararlar almamalısınız. Sağlığınıza biraz dikkat etmenizde bir sakınca yoktur. Rahatlamak için zaman ayırın. Yürüyüşe çıkabilir ve keyifli rahatlatıcı aktiviteler yapabilirsiniz. Başak. Dikkat çekici bir başarı bekliyorsunuz. Uzun zamandır başlamaktan çekindiğiniz şeyleri yapmaya başlamanın doğru zamanı. Bir şey karmaşık veya anlaşılmaz olsa bile, tüm nüansları başarıyla anlayacaksınız. Sıra dışı durumlarda, sezgi size doğru yolu söyleyecektir. Birçok başak, ilk sonuçları elde ettikten sonra bir coşku hissi yaşayacak ve sonra her şey saat gibi işleyecektir. Zaman ayırın ve aceleci kararlar vermeyin. Planlarınız gerçekleşecek, ancak dikkatli davranmalısınız. Daha önce dikkatinizden kaçan yeni fırsatlar göreceksiniz ve bunlardan yararlanabileceksiniz. Ancak, kendinizden çok fazla şey talep etmeyin.
Dinlenmek için zaman bulmak önemlidir. Bazı başaklar, daha önce sürekli tartıştıkları ve çatıştıkları kişilerle ilişki kuracaklardır. Bir kişiye doğru yaklaşımı bulmak ve geçmişteki yanlış anlaşılmaları açıklığa kavuşturmak mümkün olacak, her şey yoluna girecek. Ancak yine de gergin olacaksınız. İş faaliyetlerinizi sınırlamanız ve sözleşme imzalamayı reddetmeniz daha iyi olacaktır. Günün ikinci yarısında, çoğu Başak Burcu ilham almış ve duygusal olarak yükselmiş hissedecektir. Çok önemli konuları tartışmak, meslektaşlarınız ve ortaklarınızla bir anlaşmaya varmak mümkün olacaktır. Başkalarını kazanmak, popülerlik kazanmak ve başkalarının yardımıyla sorunları çözmek kolaydır. Sizinle yarı yolda buluşmaktan ve çeşitli konularda sizi desteklemekten mutluluk duyacaklardır. Birçok başak gelirlerini artırabilecektir. İş ilişkilerinin romantizme dönüşmesi mümkündür. Küçük yanlış anlaşılmalara gereksiz önem vermemeye çalışın. O zaman sizin için önemli olan insanlarla kavgalardan kaçınabileceksiniz. Aynı zamanda sevdiklerinizle iletişim kurarken incelikli olmak çok önemlidir. Dikkatsizce söylenen sözler veya kötü şakalar ilişkiler üzerinde iyi bir etki yaratamaz. Terazi. Daha fazlasını isteyeceksiniz. Bu oldukça mümkün. Ancak çok çabalamanız gerekecek. Yıldızlar sizin tarafınızda olacak. Ancak sadece şansa güvenmelisiniz. Yeterince çaba sarf eden teraziler, etkileyici sonuçlar elde edebileceklerdir. Önemsiz şeylere fazla önem vermeyecek ve ciddi konuları görmezden gelmeyeceksiniz. Özellikle güvenilir müttefiklerden yardım isterseniz, küçük zorluklarla başa çıkmak kolay olacaktır. Önemli belgeleri imzalamanız ve büyük işlemlere girmeniz gerekecek. Özgüven ve iş hırsı size fayda sağlayacak. Uzun süre herkes için imkansız olan görevlerle başa çıkabileceksiniz. Birçok terazi en iyi yanlarını gösterebilecek ve yönetimin gözünde otoritelerini güçlendirebilecek. Finansal ödüller veya hatta terfi bekleyebilirsiniz. Yapılan çabalar boşa gitmeyecek. Çok çalışsanız bile, her şey ilk seferde başarılamayacaktır. Koşullar planlarınızda ayarlamalar yapacaktır. Ancak, ilk zorluklarda umutsuzluğa kapılmamalı ve pes etmemelisiniz. Gerekirse deneyimli arkadaşlarınıza danışın. Size zor bir durumda nasıl davranmanız gerektiğini söyleyeceklerdir. Tartışmalardan kaçının, her zaman haklı olmayacaksınız. Büyük olasılıkla, bu romantik bir hikayenin başlangıcıdır. Yeni tanıdıklarınızda iyi bir izlenim bırakabileceksiniz. Uzun zamandır tanıdığınız biriyle romantik bir hikayenin başlangıcı bir istisna değildir.
durum günün ikinci yarısında daha iyiye doğru değişecektir. Yeni tanışmalar ve romantik buluşmalar için uzun bir ek zaman dilimi vardır. Sizi ilgilendiren önemli konuları tartışmak için iyi bir gün. İlk başta siz ve muhatabınız farklı bakış açılarına sahip olsanız bile, doğru kelimeleri seçebilecek ve uzlaşmacı çözümler bulabileceksiniz. Yaşlı akrabalarınızla iletişim özellikle başarılı olacaktır. Bu size yararlı ve umut verici fikirler verecektir. Akrep. Yeni şeyler öğrenmek için iyi bir gün. Karmaşık konuları kolayca anlayabilirsiniz. Daha önce karşılaşmadığınız konular bile fazla zorlanmadan anlaşılacaktır. Kendinizi bilmediğiniz bir işte denemek için iyi bir zamandır. Kısa sürede etkileyici sonuçlar elde edebileceksiniz. Uzun zamandır ertelediğiniz sorularla başa çıkabileceksiniz. Duygusal yükseliş ve olumlu bir tutum, herhangi bir sürprizle başa çıkmanıza yardımcı olacaktır. Birbirinizi anlayacaksınız. Genellikle zor olan insanlarla bile ortak bir dil bulabileceksiniz. Müzakereler için elverişli bir gün. Ciddi konuları gayri resmi bir ortamda tartışmak daha iyi olacaktır. Böylece karşılıklı anlayış daha hızlı sağlanabilir. Birçok şeyle başa çıkabileceksiniz. İlham ve yaratıcılık, sorunları çözmek için orijinal yollar bulmanızı sağlayacaktır. Fikirleriniz yönetim tarafından oldukça takdir edilecek ve iş itibarınız üzerinde olumlu bir etkiye sahip olacaktır. Duygularınızın ve düşüncelerinizin daha derin olduğu bir gündür. Bu nedenle bazen karar almak zor olabilir. Ancak kendinize güvenerek ve uzun vadeli sonuçları göz önünde bulundurarak hareket edin. İlişkilerde karşılıklı anlayışa ve saygıya dikkat edin. Gelirinizi artırma fırsatı olacak. Kapalı işlemler istenen karı getirecektir. Aynı zamanda, gün seyahat ve iş gezileri için çok uygun değildir. Tüm sorunları kendi başınıza çözmek daha iyidir. Sinirlilik sizi engelleyebilir. Kendinize sakinleşmek için biraz zaman tanıyın. Güne önemli konularla başlamayın. Doğru ruh haline uyum sağlayabilecek ve zihninizi rahatsız edici düşüncelerden uzaklaştırabileceksiniz. Önemli bir başarı elde etmeniz pek olası değildir. Ancak, sıradan meselelerle oldukça iyi başa çıkacaksınız. Sevdiklerinizle tartışmalı konuları tartışmamalısınız. Sevdiğiniz biriyle samimi bir sohbet, sakinleşmenizi ve üzülmek için hiçbir nedeninizin olmadığını keşfetmenizi sağlayacaktır. Ancak birçok akrep, rutin görevlerle başa çıkmayı zor bulacaktır. Bunu çok sıkıcı ve yorucu bulacaklar. Sevdiklerinden yardım iste. Yükün çoğunu onlar üstlenecek.
Yay.
Yoğun bir gün. Kendiniz için çok faydalı şeyler yapabilecek ve desteğe ihtiyacı olan sevdiklerinize yardım edebileceksiniz. Bu şekilde, gelecek için ek bir zemin yaratacak ve onların karşılıklı katılımlarına güvenebileceksiniz. Karmaşık sorunlar bile oldukça hızlı ve fazla çaba harcamadan çözülebilir. Yeni ilişkiler kurmak için elverişli bir gün. İşbirliğine ve başkalarının çıkarlarını anlamaya meyilli olacaksınız. İnsanları kolayca kazanabilir ve onlardan ihtiyacınız olanı alabilirsiniz. Uzlaşmacı çözümler sunma yeteneği, kendinizi güvenilir ve gelecek vaat eden bir ortak olarak göstermenize yardımcı olacaktır. Bir yay, parlak olasılıkları görecek ve onları kaçırmayacaktır. İyi fırsatları kaçırmazsanız, çok şey olacaktır. Aşırı izlenimler uygunsuz olabilir. Durumu her zaman doğru bir şekilde değerlendiremeyeceksiniz. Aynı zamanda, hırs da artacaktır. Bunu doğru yöne yönlendirirseniz, etkileyici sonuçlar elde edeceksiniz. Önemli yasal sorunlar olumlu bir çözüm bulacaktır. Dünya görüşünüz, bugün herhangi bir sorunla başa çıkmanıza yardımcı olacaktır. Öncelikleri doğru bir şekilde belirleyebilecek ve uzun süredir kimsenin cevaplayamadığı sorunlara çözümler bulabileceksiniz. Bu, sponsorlar ve etkili patronlar aramak için elverişli bir zamandır. Uzun süredir devam eden faydalı ilişkilerin yeniden kurulması hariç tutulmamaktadır. Çoğu yay burcu gelecekteki başarı için güvenilir bir temel oluşturabilecektir. Çabalarınız boşa gitmeyecektir. Aile üyeleri tüm fikirlerinizi ve önerilerinizi coşkuyla destekleyecek ve sıkı çalışmadan sonra rahatlamanıza yardımcı olacaktır. Başladığınız işi tamamlamak ve iyileşmek için zaman ayırmak daha akıllıca olacaktır. Günün ikinci yarısı özellikle becerilerinizi öğrenmek ve geliştirmek için üretken olacaktır. Edinilen bilgiler uzun süre hafızanızda kalacak, gerekli argümanları bulabileceksiniz. Hatalarınızı kabul edebilecek ve tüm çatışmaları çözebileceksiniz. Bu, romantik buluşmalar için elverişli bir gündür. Oğlak. Hoş sürprizler ve şanslı tesadüfler sizi bekliyor. Uzun zamandır görmediğiniz ve özlediğiniz insanlarla tesadüfen karşılaşmanız mümkün. Bozulan ilişkileri onarma ve kaybolan bağlantıları geri getirme şansı olacak. Birçok oğlak, alışılmadık koşullar altında ilginç tanıdıklar bulacak. Romantik bir hikayenin başlaması çok olası. Anı yakalayın. Çok şanslı olabilirsiniz. Ancak, durumdan yararlanmalısınız. Yeni partnerlerle bağlantı kurmak ve mevcut olanları güçlendirmek için elverişli bir gün. Çoğu oğlak, başkaları üzerinde kolayca iyi bir izlenim bırakacak ve onlara karşı sempatik olacaktır. Romantik hikayelerin ilginç koşullar altında başlaması mümkün. Bir enerji ve ilham dalgası, herhangi bir sürprizle kolayca başa çıkmanızı sağlayacaktır. Bir şey planlandığı gibi gitmezse üzüleceksiniz. Birçok zorluk yaşayacaksınız.
Büyük görevlerle başa çıkmak ve uzun süredir rakiplerinizle anlaşmak mümkün olacak. Çoğu Oğlak burcu başkaları üzerinde iyi bir izlenim bırakacaktır. Bu, insanları kazanmanıza ve hedeflerinize ulaşmanıza da yardımcı olacaktır. Ayrıca, finansal konularda dikkatli olun ve harcamayı planladığınız paranın ne için kullanılacağına dikkat edin. İş yerinizdeki veya özel hayatınızdaki ilişkilerinizde samimiyet ve dürüstlük çok önemli olacaktır. Yeni ortaklarla önemli anlaşmalar yapabilecek ve işbirliği kurabileceksiniz. Bazı oğlaklar kariyer basamaklarını tırmanabilecektir. Daha önce kavga ettiğiniz kişiler bile sizin tarafınıza gelecektir. Duygularınızı dizginlemeye çalışın. O zaman işte veya sevdiklerinizle iletişimde sorun yaşamazsınız. Hem sizi hem de tüm aileyi uzun süre memnun edecek şeyleri seçebileceksiniz. İş hayatındaki küçük bir karışıklık hatalara yol açabilir. Ancak bunları düzeltmek kolay olacaktır. Akşam, özellikle ortak ilgi alanlarınız veya hobileriniz varsa, arkadaşlarınızla buluşmak için idealdir. Yakında hayata geçirilecek olan ortak projeler için umut verici fikirler ortaya çıkacaktır.
Kova,
İyi fırsatların olduğu bir gün. Şeylere alışılmadık bir açıdan bakmaya başlayacaksınız. Yani, başkalarının hiçbir şey görmediği yerlerde fırsatlar göreceksiniz. Çoğu kova burcu durumu başarıyla kullanacak ve önemli sonuçlar elde edecektir. Eski bir hayalinizi gerçekleştirmeniz veya en azından ona doğru ilerleme kaydetmeniz oldukça olasıdır. Kendinizden çok fazla şey talep etmeyin. Büyük görevlerle başa çıkmak için güç toplamak zor olabilir. Mümkünse, çok fazla zorluk çekmeden yapmaya alıştığınız rutin işlere dikkat edin. Birçok kova burcunun başkalarının yardımına ihtiyacı olacak, ancak bunu istemeleri gerekecektir. Talihsiz bir dizi durum nedeniyle tüm planlarınız uygulanmayacaktır. Kişisel ilişkilerde daha açık fikirli olmaya çalışın. Çünkü diğer tarafında sizin gibi duygusal ihtiyaçları olabilir. En iyi sonuçlar, duygularınızı dürüstçe paylaştığınızda elde edilecektir. Kendinize ve isteklerinize karşı dürüst olmak da önemlidir. Artan duyarlılık, diğer insanların gizli amaçlarını anlamanızı kolaylaştıracaktır. Ancak önemsiz şeyler yüzünden üzülmek de her zamankinden daha kolay olacaktır. Tüm fikirleriniz gerçekleşmeyecektir. Kendinizden çok fazla şey beklemeyin. Gün beklediğimiz gibi olmayacak mı? Birçok planın hızla yeniden düzenlenmesi gerekecektir. Bu nedenle çeviklik ve anlayışa ihtiyaç duyulacaktır. Kendi güçlü yanlarınızın, özgüveninizin ve ek sorumluluklar almanızın artan yüküyle başa çıkamayacaksınız. Ancak, rutin görevleri çok fazla zorlanmadan yerine getirebileceksiniz. İç çelişkiler nedeniyle sevdiklerinizle pazarlık yapmak zor olacaktır. Tartışmalardan ve sinirlenmelerden kaçınmak için, onlara karşı biraz daha yumuşak olmaya çalışın. Mümkünse iş faaliyetlerinizi sınırlamak daha iyidir. Yakın insanlar paha biçilmez destek sağlayacaktır. Sevdiğiniz kişi, sizi ilgi ve özenle çevreleyecek yararlı insanlarla tanışabilecektir. Belki de bunlardan biri uzun bir romantik hikayenin başlangıcı olacaktır. Size bir iş teklifinde bulunabilirler ve siz de tereddüt etmeden kabul etmelisiniz. Balık. Yürekten konuşmamın zamanı geldi. Sevdiklerinizle sizi ilgilendiren konuları tartışmak için çok iyi bir gün. Bazı anlaşmazlıkları açıklığa kavuşturmak, zor durumlardan bir çıkış yolu bulmak, aranızdaki güveni ve karşılıklı anlayışı güçlendirmek mümkün olacak. Birçok balık burcu arkadaşlarının desteğini kullanabilir. Üstelik bu sadece sözde olmaz. Diğer insanlar da yükün bir kısmını üstlenmeye hazır olacaktır. Acele etmeyin. Kendi güçlü yönlerinizi ve yeteneklerinizi bir oranında abartıyor olabilirsiniz. Her şey ilk denemede yolunda gitmeyecek. Ancak buna üzülmeyin. Başkalarıyla yaşanan küçük çatışmalar, büyük olasılıkla dünya görüşlerindeki farklılıklardan kaynaklanmaktadır. Pürüzleri gidermek için çaba göstermeye çalışın. Çabalarınız yakın gelecekte kesinlikle meyvesini verecektir. Güne önemli konularla başlamayın. Kendinizi çok ifade edici hissedeceksiniz ve bu nedenle çevrenizdeki insanlarla daha derin sohbetler edebilirsiniz. Entelektüel faaliyetlerde bulunmak ve sanatsal yaratıcılık size büyük bir keyif verecektir. Finansal konularda dikkatli olun. Ancak duygusal tarafınızla ilgili değişiklikler de yaşayabilirsiniz. Çevrenizdeki durum pek de elverişli olmayacaktır. Çevrenizdeki insanların dikkati önemsiz sebeplerle dağılacak ve konsantre olmak zorlaşacaktır. Bazı balıklar, ailevi sorunlarla uğraşmak zorunda kalacaktır. Sonunda her şeyin üstesinden geleceksiniz. Ancak beklediğinizden daha fazla çaba sarf etmeniz gerekecektir. İş arkadaşlarınız önemsiz sebeplerle sizi rahatsız edecek ve konsantre olmanızı zorlaştıracaktır. Seyahat için kötü bir gün ve beklenmedik gecikmeler olabilir. Bu nedenle bir yere gitmeniz gerekiyorsa, seyahat için bolca zaman ayırın. Başkalarından etkilenmeyin, kendiniz karar verin. Sezgileriniz size ne yapmanız gerektiğini söyleyecektir. Çok eğleneceksiniz ve ilginç bağlantılar kurabileceksiniz. İyi tanımadığınız insanlarla ortak bir dil bulmak oldukça zor olacaktır. Bazı balıklar için akrabalarıyla ilişkilerinde huzurlu bir atmosfer sağlamak özellikle zor olacaktır. Ancak yine de kendinizi bir yere koymanız ve başkalarının zayıflıklarını biraz daha anlamanız gerekir. Sonuçta, siz kendiniz her zaman mükemmel değilsiniz. Aşırı kaygı ve uyku eksikliği, refahla ilgili sorunlara yol açabilir.